Dans la santé, dans la maladie, dans la richesse, en pauvreté, dans le bon moment, dans le mauvais moment.
Elif orkestra falan yıkılıyor. İnanılmaz havalı. İnanılmaz. You look perfect.
Est-ce que vous dites
Evet, oui, ya, si.
Sayın Kütahya Belediyesi Profesör Doktor Alim Işık sizlere çok çok selamı var. Beyefendiye de çok çok selam var. Kütahya'mızdan kız alıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Kültür ve Sosyal İşler Müdürümüz Yıldırım Akgün Bey de sizlere çok çok selamlarını ilettiler, sevgilerini ilettiler. Allah tamamına erdirsin diliyoruz. Biz Kütahya Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü olarak kabul ederseniz Fransalara hediye olarak Kütahya'mızın çinisi, el yapımı hediye olarak
Jean-Claude Olivier Tricot'yu varlıkta yoklukta, sağlıkta hastalıkta, zenginlikte fakirlikte, ama sakın olmayın da, zenginlikte fakirlikte kocalığa kabul ediyor musun?
Evet.
Dans la santé, dans la maladie, dans la richesse, en pauvreté, dans le bon moment, dans le mauvais moment. Est-ce que vous dites oui?
Evet, oui, ya, si.
Sayın Kütahya Belediyesi Profesör Doktor Alim Işık'ın sizlere çok çok selamı var. Beyefendiye de çok çok selam var. Kütahya'mızdan kız alıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Kültür ve Sosyal İşler Müdürümüz Yıldırım Akgün Bey de sizlere çok çok selamlarını ilettiler, sevgilerini ilettiler. Allah tamamına erdirsin diliyoruz. Biz Kütahya Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü olarak kabul ederseniz Fransalara hediye olarak Kütahya'mızın çinisi, el yapımı hediye olarak.
Ben yaklaşık 4 senedir Belçika'da, Brüksel'de yaşıyorum. Eşimle de orada bulunduğumuz bölgede parkta tanıştık. <laughs> Ve o günden beri de beraberiz. Beraber Belçika'da yaşıyoruz. Kendisi Fransız, ismi Olivier. Şimdi de düğünümüze giriş yapıyoruz. It's the news agency.
I understand.
Yes, what do you think about everything, Turkey?
Oh, it's a fantastic. I love the place. I love the people even more than the place.
Türkiye'yi çok seviyorum. Türkiye'den çok insanları seviyorum.
And we are welcome more better than a king.
Türkiye'deki insanları seviyorum.
So I'm so happy.
Ve burada bir kraldan daha üst bir şekilde karşılanıyorum. O yüzden çok mutluyum dedi kendisi.
Sizin duygularınızı alabilir miyiz?
Heyecanlıyız. <laughs> Sevdiğimiz insanlar hep burada. Kütahya benim memleketim. Benim için önemli o yüzden burada olması. Ben uzun yıllardır Kütahya'da yaşamıyorum ama Kütahya'da olması benim için önemli.
Oui.
Evet tabii. Sen de açacaksın imza. Sen memur beyefendi. Tanışıyor muyuz? Yalnız kıyafet çok.